Çin on beş güdümlü mermi. Vay. İçeri düştüm.
Oğlum. Bu ne lan? Niye silah yok burada?
Üst temiz değil mi?
Gel şuradan hemen bir alt, alt kata zıplayalım.
Vallahi benim de çok atlayasım geldi ya. Atlıyor.
Hadi gel. Baba gel gel gel. Temiz onu.
Vay be.
Help!
Abi nereye bakıyor?
Yok yok, ben Firavunlu'yu vurdum.
Gözünü sevdim. Ne yapıyorsun orada?
Watch out!
Firavunlu'yu vurdum.
Ha.
Ondan. Ben ona odaklandığım için Firavunlu'yu vurdum, sonra bunu gördüm.
Lan diyorum ben de ne yapıyor?
<laughs> Yok, ben Firavunlu'yu bayılttığımı bile anlamadım ha.
Ben de diyorum ne yapıyor acaba?
Yanda çıkınca gördüm bayıldığını.
Thank you.
Güzel güzel.
Ben onu ben az önce şey yaptım onu bay, bayılttım onu aşağı atlarken de kaldırmışlar hemen.
Şu an çok iyiyiz maşallah. Direkt şunu bas. Adamlar geliyor.
Gelen, gelen var.
Gelsinler ya.
Atla atla direkt gel kafalarına gel.
Help!
Ah! Çok iyisin. Hadi.
Aldım.
Çok iyisin. Tamam bırak bırak.
Oy. Bir dakika abicim, biraz bir salın bizi be. Bizi bir salın be. <laughs> Bir nefes alalım be. Bu ne be? Aksiyondan aksiyona, fight'tan fight'a koşuyoruz.
Thank you.
Tabii üç kask gördüm.
I got supplies.
Eminim ben hiç.
Şimdi evler tarafı kaldı galiba. üç kişi.
Bakacağız şimdi. Bir götü başı bir toplayalım. Sırayla gideceğiz.
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Bunu da altını silelim. Şuradan kaskı maskı yenileyelim, güzel. Mecnun abi şurada bir baygın.
Marked a location.
Oynayabiliriz istersen. Kulübelerin tarafında.
Aynen geldi geldi.
Bir dakika. Nerede bu ya? Uzakta, uzaktaki vurdu beni. Bunu alır. Arkandan da geldi. Buradan da geldi. Çok iyisin. Son bir kulübenin içi. Bir, şu uzaktakine dikkat et Mecnun abi. O... Yok bu bu M yirmi dört sıkıntı ya.
Ah uzaktaki vurdu ya.
Yum, yumruğa gelebilirler. Neyse ben biraz uzayayım da.
Aa.
Güzel çatıştık ya. Üzerinden geçiyorsa yine inebiliriz.
Ya.
Alanda galiba burası. Bakayım. Çok güzel. Atlayalım mı?
Aynen aynen zıpla zıpla. Zıpla zıpla zıpla.
O şeye iniyorum Mecnun abi. O...
Direkt o çatıya.
Sen yanlış yere gidiyorsun. Sen Rose Farm'a gidiyorsun.
Çatıya çatıya. Az siktir ya. Ulan ya. Hay sokayım ya. Hay ulan be.
Ben çok zor durumdayım Mecnun abi.
Geldi mi mi?
Mermim bir şeyim yok. Eve oynayacağım mecbur. Bir bomba bulabilirsem bu evden.
Alırsın. Son bir. Son bir. Rahat oyna, rahat oyna. Burada içeride yatıyor yerde. Oyun.
Marked a location.
Can yok ki. Son bir de.
Yok yok, dur dur, dikkatli ol. Arkadaşını tutuyor şurada kapının yanında.
Watch out!
Çok iyisin be.
Of.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyisin be. Şu eleman sıkıntılı ya.
on beş mermi kaldı abi bende de.
Şu eleman sıkıntılı.
Thank you.
Lan dur dur. Hop.
<laughs> Neyse şu drop'u da açalım da seriden. Ama ne fight'lar döndü be. Mevlana burada kask yelek var. Drop'ta yine bir tek M G üç verdi.
Geliyor.
Bir de FAMAS var mı? Şey olarak. Drop Hot Spring'de adam mı gördüm ben, yanlış mı oldu? Aşırı bir kasma var. Aynen.
Gördüm. Oo, çok iyi, çok iyi. En az üç.
Ben görmedim. Ha şimdi gördüm. Şu kayada var.
Marked a location.
Daha sağda var. Burası bayağı bir karışıyor.
Hadi emmoğlu bak bir daha. Hadi.
Sağda, sağdaki nerede ya?
Hadi. Baksana emmi oğlum.
O yedi ya biraz şimdi bakmaz. Korkar.
Alan dışı kal be. Alan dışı kal, hadi çık oradan. Ha, çık oradan şimdi.
Aa, kaldı kaldı. Çok iyisin. Aa, altımıza biri geldi. Mecnun abi. Hatta biri değil birileri geldi.
Help!
Yapma. Firavunlar burada. Neyse onlar rushlayamaz ya. Tutabilirsen çok iyi olacak Mecnun abi. Bence şey yapalım. Bunlarla uğraşmayalım. Şurada alana girelim.
Sen nereden yedin ya?
Marked a location.
Altımızdaki o tek katlı evde var. Köprü altı evler var ya. Oradalar. Ben bir tık geri çıkacağım.
Thank you.
Alana oynayalım orada. Bunlar da çıkacak zaten mecbur. yirmi saniye. Bize rushlarlarsa kötü olacak. Kankam birazdan görüşeceğiz seninle Firavun. Ölmezsen tabi. Ölmedi.
Help!
Lan.
Ya o.
Ya al cid ya şaka şaka şakasın ya. Lan kaysana. Allah belanı vermeye. Bu niye kaymıyor Mecnun abi?
Şimdi
Oğlum alan dışısın lan, alan dışısın. Oğlum öyle az önce alan dışı sıkmaya benzemiyor. Bu arada bu şey uç... Ah!
bir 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 ve bir kaldın.
Çok yedi.
O son.
Çok yedi, çok yedi. Kit basayım.
Diğer yerden oynuyor. Diğer yerden oynuyor. Ha, bak buradan diğer taraftan geliyor. Alana koşma bu abim. Alana niye koşuyor?
Rahat ol Mecnun abi ya, alacağım ben. <laughs>
Victory belongs to us.
Niye bu?
Yok, onun biraz daha böyle açısını genişten alsın diye şey yaptım.
Aynen aynen.
Peşimden gelsin, kaçıyormuş gibi. İyiydi ama güzeldi. Güzel ve keyifli bir maçtı. Neyse dostlar, güzel bir maç oldu. Çok güzeldi yani, eğlenceliydi. Ball fight, ball kill. Yani yorum yok ya, öyle diyeyim size. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.